Selam, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Şu an makyaj yapıyorum. Çünkü dışarı çıkacağım. Bu bir akşam vlogu olacak. Eve geldim okuldan. Bugün günlerden perşembe. Ve şimdi yüzüme sadece pudra, rimel ve yani maskara ve allık sürerek makyajımı yapacağım. Ve sonra da arkadaşlarımla sahada buluşacağım. İşte bugün ders çalışacağım çünkü 2 hafta sonra sınavlarım var. Onun dışında ders çalışmak dışında işte dışarı çıkacağım. Bir de odamı falan toplayacağım. Güzel bir akşam, okul akşamı geçireceğim için dedim ki vlog çekeyim. Yani makyaj yapmaya özürlüsü bir insan değilim aslında ama şu an hiç özenemiyorum. Düşük bütçeli 13 liralık rujumla allık yapıyorum çünkü çok güzel bir rengi var. Ay, bir dakika. Bunu kullanacağım. Neyse işte şimdi makyajımı yapıyorum. Çok bir şey yok. Dediğim gibi ruju yanağıma sürdüm. Çünkü rengini çok beğeniyorum. Aşırı doğal duruyor. Ve toz allıktan çok likit allıklar ya da işte böyle ruj sürdüğünüzde falan yanağınıza çok daha fazla kalıcı oluyor. Bu bilgiyi vermem gerekiyordu. Evet, şimdi çok sürdüm bu arada allığı. Aşırı fazla sürdüm. Şimdi dışarı çıkacağım ve çok güzel bir kombin yapacağım ki dışarıda fotoğraf çekilebileyim. O yüzden güzel bir kombin yapıp giyinip hemen dışarı çıkacağım. Şimdi dışarı çıkıyorum. Bir de farlı eyeliner yaptım. Kahverengi farla. Kombinim budur. Bunlar da ayakkabılarım. Ayakkabılarımı bir güzel temizledim. Böyle. Bu da böyle. Bu da böyle. Tada! Şimdi arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Arkadaşlarımla ne yapacağımı bilmiyorum. Çok takılmayacağım onlarla çünkü evde çok işim var. Ders falan çalışacağım. Bir de dışarıdan yemek söyleyeceğiz. O yüzden eve erken geleceğim. Öyle şimdi gidiyorum. Şimdi eve geldim. Ve dışarıdan yemeğimiz geldi. Ama eve biraz erken geldim. Çünkü annem erken çağırdı ama yemeği 45 dakikadır falan bekliyoruz. Şimdi yemek yiyeceğim. Pide. Şimdi duştan çıktım ve skin care falan yapacağım ve size göstereceğim. Zaten cilt bakım videosu çekmek istiyordum. Ama büyük ihtimal çekemeyeceğim çünkü sürekli zaten akşam vloglarında gösteriyorum. Cildim çok kötü çünkü bir sürü yara var. Bunlar ya bir sürü yara var yüzümde. Şu an makyaj olmadığı için çok rahat görebiliyorsunuz. Önce yüzümü temizleyeceğim. Sonra da ilaç süreceğim yüzüme, yara kremi. Yüzümü Neutrogena'nın bu Deep and Clean şeyiyle yıkıyorum. Neutrogena'nın bazı ürünleri hiçbir şey yaramıyor bence. Bende bir sürü böyle şey var. Hatta göstereyim. Yani şunlardan Şunlardan bende bir sürü var ama bir şey yaradığını düşünmüyorum ama bu biraz yarıyor. Ya diğerleri yüzü iyi temizliyor ama sivilce falan çok bir şey olduğu yok. Ama bu bayağı güzel temizliyor. Bunu çok seviyorum. Bundan iki pıs gibi bir şey yapıyorum. Sonra yüzüme yaydırıyorum. Ve bazen yüz temizleme fırçasıyla, bazen bilmiyorum şeyle, bu ne deniyor onlara? İşte bir şeylerle yüzüme yaydırıp böyle ovalayıp çıkarmam gerekiyor. Valla açım yüzümü işte. Şimdi kullanacağım yüz kremi bu. Bu normal bir nemlendirici gibi ama yüze işe yarıyor. Çok bir faydası yok ama güzel nemlendiriyor. Yani nemlendirici diyebilirim. Aslında bu şey papatya özlü bir sivilce karşıtı krem ama daha çok nemlendiriyor yani. Çok bir işe yaramıyor ama güzel biraz işe yarıyor. Bir de bu yara kremi normalde hani diziniz falan düştüğünde yara olsun diye sürülür ya da işte çabuk iyileşsin diye. Ama ben bazen yüzüme sürüyorum çünkü gerçekten çok akıllı bir insanım. Böyle yüzümdeki yaralar çabuk geçiyor. Kremi sürdüm. Şu an yüzüm nur inmiş gibi parlıyor olabilir bakın. Saçıma şey süreceğim. Bu sadece duştan çıktıktan sonra sürdüğüm bir tane krem var. Yıkanmayan krem. Ondan süreceğim Pantene'in. Bunu da göstereyim ve bakımım bitmiş sayılıyor. Bir de saçımı düzleştireceksem bu fön sütünden sıkıyorum ama şu an düzleştirmeyeceğim, o yüzden sıkmayacağım. Kullandığım Pantene kremi de bu. Şu. Şimdi fırçalayacağım ama onu yatmadan hemen önce yapıyorum. Çünkü çay içeceğim daha. Bitkisel çay. Bitkisel ne ya? İşte şey doğal çay. Bu yıkanmayan kremden sadece çok azıcık uygulamam gerekiyor. Çünkü saçımı çok yağlandırıyor. Yağlandırmıyor da böyle çok ağır geliyor yani. O yüzden çok çok azıcık kullanacağım. Elime çok döktüm ama yarısını yani sürmüyorum. Sonra yıkıyorum. Böyle. Bu kabarmasını önlüyor. Bir de güzel şekillendiriyor saçım. Hani kısa olduğu için biraz kabarıyor. Bu tarz kremler sürdüğümde biraz daha hani düzgün oluyor. Önlerine falan da biraz sürüyorum. Bunu saçınız kuruyken mesela sürülmez yani. Böyle ıslakken sürüyorsunuz. Sonra tarıyorsunuz ya da taradıktan sonra yapıyorsunuz. Ben taradıktan sonra yapıyorum. Şuralara da sürüyorum ki kabarmasın veya şuralara biraz sürüyorum. Tada! Bitti bu kadar. Şimdi bu küçük saç bunu kenara alalım. Şimdi yüzümdeki kreme gelmesin diye saçıma böyle saçımı geri alacağım. Ve artık ders çalışmam gerekiyor. Çünkü saat 9'u geçti. Ve benim yarın deneme sınavım olacak sanırım. Deneme sınavı sıkıntı değil de sınavlar yaklaştı.
Bir deyim kullanıyordum ama YouTube'da olduğum için kullanmayacağım. Argo olduğu için. Neyse siz anlamışsınızdır belki. Yani sınavlar çok kötü geçecek. Bilmiyorum ne yapacağım. Şimdi gideceğim. İngilizce ödevim var sanırım. Ödevlerime bakacağım. Ödevlerimi yapacağım. Yoksa da direkt şey yapacağım. Sadece tekrar yapıp çalışma masamı toplayacağım. Şimdi çalışma masamı toplayacağım. Çünkü şuna bakın. Buna bakın. Bütün fazlalıkları kaldıracağım. Ders çalışma masası toplamak çok eğlenceli bir şey ve çok kısa sürüyor genelde. Bugün bir 20 dakikamı alır büyük ihtimalle ama yine de onların altına koyuyorum ve topluyorum. Sadece 6-7 dakikamı aldı sanırım burayı toplamak ve bence çok hoş oldu. Bu kalem fazlalığından hafta sonu falan kurtulmam gerekiyor çünkü kitaplarım çok fazla. Bu kitapları şuraya dizeceğim ve bu tarafa hani daha çok kalemlerimi koyacağım sanırım. En azından bir rafı boşaltacağım. Çünkü burada kitap daha iyi olur diye düşünüyorum ama buranın rafı çok kısa olduğu için sadece şu okuma kitaplarını da koyabilirim, bilmiyorum. Ama kalem yerine kitap bence daha hoş duracak çünkü kalemler çok fazlalık yapıyor. Ya da kalemleri azaltacağım, eleyeceğim falan bir şeyler olacak burada valla. Ama azalması lazım. Ama şu anlık böyle hani üstten topladığım için çok kısa sürdü zaten. Burada aynalar var. Bunları kendim koymuştum buraya ve çok iyiler. Şimdi ders çalışacağım. Çok stresliyim. Çünkü hiçbir şey bilmiyorum. Sadece 2 hafta sonra sınava gireceğimi biliyorum. Sınavla ilgili tek bildiğim şey bu. Bugün önce İngilizce ödevini yapacağım. İngilizcem çok kötü değil. O yüzden sınava çok hani İngilizceyle başlamayacağım çalışmaya. Daha çok matematik, fizik, biyolojim kötü. O yüzden onlara çalışmam lazım. Onlara öncelik vereceğim. Bugün belki biraz fiziğe bakabilirim. Fizik için tabletten video izleyeceğim. Sonra da soru çözmeye çalışacağım birkaç tane. Yani bugün toplam 1 saat, 1,5 saat ders çalışırım diye düşünüyorum ödev dışında. Şu an saat 10'a geliyor olabilir ya da 9.30 falan. Yani ben böyle bir 11'e kadar, 11.30'a kadar maksimum vaktim var. 11.30'dan sonra uyuyacağım 12'ye kadar. En kötü 12'ye kadar ders çalışırım. Direkt 12'de vururum kafayı, uyurum. 2 saat ders çalışacağım. İşte bilmiyorum yani ne kadar istersem o kadar çalışacağım şu an, yani verime bağlı. Çok fazla da ders çalışabilirim. Elim çok titriyor ya, delireceğim. Neyse şimdi ders çalışacağız artık. Şimdi aşağı kattan tablet alıp geliyorum. Şimdi tableti aldım. Şey yapacağım. 10. sınıf fizik 1. ünite direkt çıktı vallahi, harika. Bu arada tabletin ışığının burasının fazla olma sebebi üstüne portakal suyu dökmüştüm bayağı önceden. Hala böyle kaldı. Konumuz bu. Ama ben yeni yüklenen bir video istiyorum. O yüzden Tonguç izleyeceğim.
Tonguç Akademi'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün elektrik akımı, potansiyel farkı ve direnç dersimize başlamadan hemen ödevlendirmemizi yapalım.
Hiç odaklanamadım.
Öncesinde sıvı granola konu anlatımı soru bankamızı alıyoruz ve burada elektrik akım, potansiyel farkı ve direnç sayfasına bakalım. 12
Şimdi fizik videosunu bitirdim. Hani fizik böyle edebiyat, tarih gibi bir şey olmadığı için özet falan çıkarmadım. Direkt tabletten videoyu açtım, izledim. Zaten fizikteki devreler falan benim yani çözebiliyorum. Garip bir şekilde normalde matematiğim çok iyi değil ama fiziğim iyi. Ama denemelerde çok kötü. Ama deneme diyorum. Akım, problem, işte denklem bilmem nelerini çözmeyi biliyorum. Biliyorum diye seviyorum ama ismini bile bilmiyorum o konunun. İşte birinci ünite akım mıdır ne boktur. Şimdi hibiskus çayı içiyorum. Anneme yapmasını istemiştim. Yapmış sağ olsun, böyle kırmızı bir şey. Çok sağlıklı olduğu söyleniyor. Hani böyle Starbucks'ta içtiğimiz berry hibiskus'un çay, direkt çay olan versiyonu, şurupsuz falan. Bayağı güzel tadı. Şimdi fizikten internetten soru çıkartacağım. Normalde bir kaynağım var ama o kaynağı çok sevmiyorum. Sorular çok uzun ve sıkıcı geliyor bana. O yüzden internetten böyle kolay, basit, kısa sorularla başlayacağım. Onları çözeceğim. Sonra belki o kaynağımı da kullanırım, bilmiyorum. Şimdi soru bulup çıkartacağım yazıcıdan. Ve yaklaşık 20 dakikalık video izliyorum. Yani 20 dakikadır falan ders çalışıyorum. Saat tam 10 gibi bir şey sanırım. Bakayım. Evet, saat 9:57 buçuk gibi başlamıştım işte. Yeni bitti. K12'ye girdim ve coğrafyadan, İngilizceden falan bir sürü ödevim varmış. Haftanın başında verilen. Bizde normalde ödevler cumaya veriliyor ama ben hiçbirini bilmiyordum ve şu an şok oldum. Ve şu an fizik çözmeyi bir kenara bırakıp ödev çözmem lazım. Ödevimi bitirdikten sonra soru çözeceğim. Çünkü şu an ödevimi acilen bitirmem lazım. Aradan çıksın bütün ödevlerim. Çünkü biraz fazla ödevim var. Ya fazla değil ama gene varmış yani. Çantamı alıp ödev çözeceğim. Planlar değişti. Yüzüm nur topu gibi parlıyor hala krem olduğu için böyle. Çay cheers. Coğrafyadan tam tamına 5 sayfa ödevim var. Ama hepsi test, o yüzden hızlıca bitireceğim yani öyle. Şimdi kalem arıyorum. Keçeli. Şimdi hepsini tak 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 çözeceğim ve sonra İngilizce ödevi yapacağım. Ömür biter, ödev bitmez vallahi.
Coğrafya ödevini bitirdim. Ama bir şey itiraf etmeliyim ki yarısını cevap anahtarına baktım. Çünkü 5 sayfa testi kendi başıma yapamazdım. Beynim yetmedi. Ama yarısını kendim yaptım. Diğer yarısını cevap anahtarından baktım. Yine de kendime gurur duyuyorum çünkü hepsini cevap anahtarından da bakabilirdim. Böyle de çalışkan bir öğrenciyim. Şimdi edebiyattan kitap okumam lazım. Yarın okuma dersimiz var zaten. İngilizce ödevi var mı bilmiyorum. Şimdi bir tane arkadaşıma soracağım. Çünkü K12'de göremedim ama bazen K12'de çıkmıyor ya da hoca K12'ye yazmadığı da oluyor. O yüzden şimdi bir arkadaşıma soracağım. Ona göre ya İngilizce ödevi yapacağım ya edebiyat çalışacağım kitap okuyup. Bilmiyorum. Ona göre ne yapacağımı kararlaştıracağım. Bilin bakalım kimin İngilizce ödevi var ama yapmaya çok üşeniyor ve yarın okulda yapacak ve şu an edebiyat kitabı okuması gerek. Şimdi edebiyat kitabımı okuyacağım. Ve günü burada yarılıyorum, bitiriyorum. Bence güzel bir vlog oldu. Benim hoşuma gitti. Bu arada odam çok dağınık. Za. Şöyle geçeyim. Bence güzel bir vlog oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye.